Aleyna, ne oldu?
Nil abla, dedem öldü.
Öldü mü?
Selin, Perihan'ı kullanarak Ömer Bey'in bütün parasını aldı. Ömer Bey de bütün bunları duyunca dayanamadı tabii. Kalp krizi geçirdi ve...
Kemal, doğru mu bunlar?
Maalesef hayatım. Başaramadık.
Nil abla, neden engel olmadın?
Kemal Ateş.
Buyurun.
Bizimle karakola kadar geliyorsunuz.
Neden?
Özlem Selin Soydan'ın kızını kaçırmakla suçlanıyorsunuz.
Memur bey, bir yanlış anlaşılma olmasın. Ben böyle bir şey yapmadım.
Kemal?
Ne yapıyorsunuz? Şey yapmadım ben. Ne yapayım kız çocuğunu?
Kemal!
Ya hayatım, bir yanlış anlaşılma var. Ben böyle bir şey yapmadım.
Kemal! Kemal!
Ne oldu hayatım, iyi misin?
Kemal, rüyamda seni polisler götürüyordu. Ömer Bey ölmüştü. Perihan ve Selin amaçlarına ulaşmıştı.
Şş, tamam gel bakayım buraya gel. Gel buraya. Sadece kötü bir rüyaydı, tamam mı? Bak sen hiç merak etme. Bunların hepsi geçecek. Hiç merak etme.
Dede.
Söyle canım.
Ezgi söyledi de Nil abla istifa etmiş, doğru mu?
Evet. Ben de çok şaşırdım.
Niye engel olmadın dede?
Aslında engel olacaktım da. Sonra Perihan çok doğru bir şey söyledi.
Ya ne dedi?
Gitmek isteyeni zorla tutamazsın dedi. Haklı. Gönülsüz çalışan verimsiz de olur.
Dede, Nil ablanın şirket için emeği çok büyük, bunu sen de biliyorsun.
Günaydın.
Oo, sultanım gelmiş, hoş gelmiş. Gel otur canım.
Sultanım mı? Dedem anneannemin sultanım derdi.
Ömerciğim, sana bir müjdem var.
Söyle hayatım.
Bugün evleniyoruz.
Anlamadım.
Belediyede çalışan bir arkadaşım var. Sağ olsun Yıldırım nikahı ayarladı. Nikah memuru da eve gelecek. Evimizde kıyacağız nikah.
Ya sen gerçekten mi söylüyorsun?
Aa, sevinmedin mi yoksa?
Yok hayatım, sevindim de. Ben sana böyle sultanlara layık bir düğün yapmak istiyordum.
Ah benim canım. Ben senin kalbini bilirim. Hem ne gerek var böyle masraflara? Ben seninle evleniyorum ya. Başka ne isterim?
Ya sen ne alçak gönüllü bir kadınsın. Canım benim.
Aleyna'cığım, sen sevinmedin mi yoksa?
Ya çok sevindim. Allah mutlu mesut yaşatsın inşallah.
Kemal, bu Selin'in hastaneden alıp özel bir kliniğe yatırmak istediği adam. Adı Selim miydi, neydi?
Evet anneciğim, Selim Aktürk ama Özlem'le alakalı bir bağlantısı olduğunu ortaya çıkaramadık.
Tuhaf. Bak şimdi Perihan arkadaşının annesi. Beraberler, işbirliği içindeler. Selin'in bir adamın sağlığıyla bu kadar çok ilgilenmesi... Ya bence onun bir yakını olmalı bu.
Evet ama yok işte, bulamadık.
Yani Perihan yüzünden Ömer Bey de bambaşka biri oldu. Aycan'ı bile gözünü kırpmadan işten kovdu ya. Ben hala inanamıyorum.
Ayol sen istifa ettin, seni bile aramadı. Ya bu kadın bu adamın aklını başından aldı.
Evet, yani niye diye arayıp sormadı bile.
İşte Perihan'la Ömer Bey'i etkisiz hale getirdiler.
Hı. Efendim Seda.
İnşallah şekerim, inşallah.
Nil, bir şeyler oluyor kesin. Seni sabahtan beri o kadar neşeli ki kesin bir şeyler dönüyor.
Allah Allah, ne olmuş ki?
Ne oldu ki?
Selin aşırı keyifliymiş.
Niye ki? Kesin işi karıştırıyor ha.
Seda tamam, sen bize haber verirsin tamam mı?
Şimdi duydum. Selin birazdan çıkacakmış.
Kesin kliniğe gidecek.
O kliniğe gitmeden o adamla ne bağlantısı var bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Ne diyor Kemal?
Seda, bak o klinik çok korunaklı. Adam oraya girerse bir daha ulaşamayız. Hastaneden çıkarılmadan kim olduğunu öğrenmemiz lazım.
Tamam Nilcim, ben Selin'i oyalamaya çalışayım. Size de kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. Seda oyalamaya çalışacak Selin ama ne yapar bilmiyorum.
Becerir.
Aleyna arıyor. Aleyna'cığım, iyi misin canım?
Kemal abi hiç iyi değilim. Size de haber vereyim dedim. Ne olur elinizi çabuk tutun. Dedemle Perihan bugün evde evleniyor.
Ne?
Kemal abi yalvarırım bir şeyler yapın ne olur. Sizden başka kimseye güvenemem. O kadın tam bir yılan.
Tamam, tamam canım, sen hiç korkma. Biz halledeceğiz tamam mı? Merak etme. Hadi dikkatli ol. Görüşürüz.
Kemal ne oldu, ne diyor?
Ne olmuş?
Çocuğa ne oluyor?
Perihan'la Ömer Bey bugün evleniyormuş.
Ne?
Ne?
Ben çıkıp bir tıraş olayım. Sonra da gidip kendime güzel bir takım elbise bakayım.
Tamam hayatım. Benim kuaför falan eve gelecek.
Tamam. Nedret'e söyle her şeyi hazırlasın. Sen kendini yorma. Aleyna da sana yardım eder.
Ya tabii ederim elbette.
O zaman görüşürüz.
Ha. Sana ufak bir sürprizim olacak.
Bayılırım sürprizlere. Ama bak merak ettim şimdi.
Biraz merak et bakalım. Hadi görüşürüz.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ah, seni küçük cadı seni. Ben senin ciğerini okurum. Dedeni kandırabilirsin ama beni asla. Evlenmemizi istemediğini biliyorum. O yüzden ayak altından çekil, başka bir şey istemem. Zaten seni yatılı okula göndermem de yakındır. Bu evdeki son günlerinin tadını çıkarsan iyi edersin.
Sen de anca rüyanda görürsün.
Verdin mi mutlu haberi Ömer'e?
Ay verdim verdim. Çok sevindi Saf'ın.
Güzel. Artık babamın iyileşmek için bir nedeni daha olacak. Yakında Ömer'in bütün serveti bizim olacak.
Ne yapacaksın oğlum?
Anacığım oraya gideceğiz. Senin hiç haberi olmadan o adamın kim olduğunu öğreneceğiz.
Ya Kemal çok dikkatli olmamız lazım. Yani Selin bizi görürse biteriz. Ya seni polise verirse?
Polis mi? Ne polisi ayol?
Yok artık ya.
Ya hayatım bak o sadece bir rüyaydı tamam mı? Nil kötü bir rüya görmüş de onun etkisinde.
Vallahi ben Selin'den her şeyi bekliyorum. Kim bilir Perihan'la biri olmuş, bizim bile aklımıza gelmeyecek ne fenalıklar yapıyorlar.
Doğru, o potansiyel var onlarda. Yani şu ana kadar yaptıklarını aklım almıyor.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Selam. Hayır olsun Orhan.
Sevdacığım, bizim acil çıkmamız lazım da önemli bir şey yok değil mi?
Aman biliyoruz canım. Ezgi bize zaten her şeyi anlattı. Onun için geldik size yardıma.
Evet. O kadın bizim kızımızı itmiş. Kim bilir size neler yaptı ya. Şu saatten sonra bu bizim meselemiz. Anca beraber kanca beraber. Beraber çözeceğiz bu işi.
Hı. O kadınlar amacına ulaşamayacak.
İyi ki geldiniz, sağ olun.
Orhan iyi ki geldin. İyi ki geldin. Selin seni tanımıyor değil mi? Yo tanımıyor. Hadi hastaneye gidiyoruz hadi.
Ne hastanesi, ne oluyor ya?
Abi yolda anlatırım. Hadi hadi hadi.
Mukayyet olun.
Hadi görüşürüz. hadi.
Mukayyet olun. Hadi güle. Selametle gidin, Allah'a emanet olun ha.
Güle güle güle.
Ay Orhan ne hakikatli çocuk. Kusur gibi yetişti ha.
Evet Sultan.
Oy. Açtı yine koca koca gözlerini. Ben bu bakışları bileyim. Söyle bakayım sen ne düşünüyorsun ha?
Bizim de diğer cephede çalışmamız lazım.
Dünür hangi cephe oluyor bu cephe?
Perihan cephesi oluyor o cephe.
Oy.
Muhteşem. Bayıldım.
Yani. Anneannemin gelinliğini görmeseydim işte bu da güzel bir gelinlik derdim ama...
Anneannenin gelinliği mi?
Evet. Dedem yıllar önce Milano'dan getirtmiş. Muhteşemdi.
Milano'dan mı?
Evet. Modanın başkenti.
Nasıl bir gelinlikmiş bu?
Ya boş verin şimdi moraliniz falan bozulur.
Ay bozulmaz söyle, merak ettim.
Aslında dedem onu hala saklıyor biliyor musunuz? Yani yılların anısı var ya.
Saklıyor mu?
Evet. Ya ama siz gerçekten boş verin. Hadi hazırlanmaya falan bakın. Bu da güzel.
Nerede bu gelinlik?
Kilerde sandıkta yani galiba.
Çabuk. Çabuk beni oraya götür.
Hay hay.
Aman diyeyim Orhan'ım. Ne olursun dikkatli ol, tamam mı? Bak yanlış bir şey yapayım deme sakın.
Merak etmeyin. O Selim Akbük'ü bulacağım.
Aktürk abi.
Tamam işte Kemal, ben ne dedim? Selim Aktürk.
Akbük dedin Orhan.
Sevda, saf Sevda. Bir dur, Kemal'i deniyorum ya.
He Orhan, he. Eminim öyledir.
Efendim Seda.
Nil, Selin ortada yok. Bana telefon geldi, odama gittim, döndüm. Odasında yok. Gitmiş.
Tamam Seda, biz hastanedeyiz zaten. Orhan girecek birazdan içeri.
Ay, Orhan bir beceriksizlik yapmaz inşallah.
Yok canım, halleder Orhan. Tamam. Tamam, haberleşiriz. Selin çıkmış şirketten ama Seda ne zaman çıktığını görmemiş.
Bir dakika Nil. O Seda benim hakkımda bir şey söyledi değil mi ha? Beceremez falan mı dedi o?
Yok canım, niye öyle desin Orhan?
Hadi abi gözünü seveyim, şu Özlem gelmeden hallet şu işi.
Tamam tamam. Merak etmeyin, o iş bende. Hadi.
Nil ya. Seda ne alaka ya?
Bu işte birlikteyiz. O en başından beri hiç güvenmemişti Selin'e. Haklıydı yani. İlk defa.
Aman bozuk saat bile iki defa günde doğruyu gösterirmiş.
İşte bu odada.
Bakayım o zaman. Ne yapıyorsun be? Seni küçük yılan seni! Aç kapıyı!
Dedemi kandırıp ona zarar veremeyeceksin, duydun mu? Onunla evlenmeyeceksin, buna asla izin vermem.
Aç şu kapıyı, aç!
Bu gelinlik niye burada Aleyna? O ses neydi?
Nedret abla, inşallah bu nikah olmayacak.
Aleyna sen ne yaptın?
Nedret abla, başka çarem yoktu. Ya biliyorum bu kadının tek derdi dedemin parasına konmak. Bu kadın çok tehlikeli, ne olur yardım et.
Ama...
Kim geldi acaba? Ezgi, iyi ki geldin.
Aleyna seni yalnız bırakamazdım. Perihan Hanım nerede?
Ben onu kilitledim.
Ne?
Orhan ne yaptı acaba?
Orhan bu. Adamın ağzından girer, burnundan çıkar, halleder bu işi.
Ay inşallah da. Umarım kaş yapayım derken göz çıkarmaz.
Aa, yok canım, kötü düşünmeyelim. Ben asıl Aleyna'yı merak ediyorum.
Yok, Ezgi Aleyna'nın yanına gitti. Bir şey olursa bana haber verecek, merak etmeyin.
Ay çok iyi düşünmüşsün Sevda, iyi olmuş.
Ya zaten Perihan şu an nikah derdindedir. Kızları görmez gözü.
Orhan şu adamın kim olduğunu bir öğrenebilse. Yani bir kanıt olsa elimizde.
Ay inşallah ya, inşallah.
Hey merhaba bacı. Ben Selim Aktürk'ün kardeşi. Yahu biz abiyi özel bir kliniğe transfer edecektik ama bilgi yok. Mini uçağı roter yaptı. Çok kötü yollar. Nerede acaba bizim abi?
Evet, Selim Bey bugün transfer oluyor. Odası şurada.
Danke bacı. Kartal gözünden bülbül yuvasına. İlk aşama tamam. Adamı buldum. Şimdi odasına girip kim olduğunu öğreneceğim. Okey.
Heh. Orhan sesli mesaj atmış.
Aç Kemal, aç.
Kartal gözünden bülbül yuvasına. İlk aşama tamam. Adamı buldum. Şimdi odasına girip kim olduğunu öğreneceğim. Okey.
Aslan kocam benim ya. Hadi göreyim seni.
Ya dedim ben size, Orhan bu. Oradan bir adamı bulur, konuşur konuşturur. Özlem'in o adamla ne alakası varsa öğrenir, merak etmeyin.
Da ya ben şu kartal gözüyle bülbül yuvasını anlamadım. O ne demek ya?
Ya işte işini ciddiye almış yani, havaya girmiş, ne yapsın?
Ben de ciddiye alıyorum.
Ya Aleyna ne yaptın sen? Deden gelirse biz ne diyeceğiz ona?
Ya Ezgi, Nil ablalara zaman kazandırmamız lazım. Bu nikahı ertelememiz lazım. Eğer kadın aşağıda kilitli kalırsa evlenemezler.
Heh, bu kadar kolay yani. Ya kadını biri duyarsa? Ay ya polis çağırırsa o zaman ne yapacağız?
Ya kimse bir şey duymayacak. Kadın aşağıda kilitli diyorum. Üstündeki kapı daha kilitli.
Ya deden gelirse? Geldiğinde Perihan Hanım'ı bulamazsa ona ne diyeceğiz? Hadi bunu da açıkla.
Kim o?
Yoksa polis mi?
Olamaz ya.
Ay, ne yapacağız?
Ay, belki kuaför gelmiştir.
Ay, inşallah.
Kuaförler gelmişti ama sen gönder dediğin için gönderdim ben onları.
Ya! O zaman kim bu kim? Dedem mi geldi yoksa?
Ay inşallah değildir. Nedret abla sen aşağı in, kadına bak kaçmasın, tamam mı?
Tamam.
Hadi biz de
Kapıyı hadi.
Tijen Hanım, Sultan teyze.
Kızlar size yardıma geldik ha.
Perihan Hanım ne yapıyor?
Ben onu kilere kilitledim.
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Ne? Dedem geliyor, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
İçeri gelin, içeri gelin. Gel, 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 gel.
Allah!
Nil abla gelene kadar bu evliliği ertelememiz lazım.
Dünür. Senin kafada yine tilkiler dolaşıyor, ben anladım ha.
Sultan Hanım, aklıma bir şey geldi ama yardım etmeniz lazım.
Hı.
Allah Allah. Nerede bu adam şimdi? Nereye götürdüler? Ne yapacağız şimdi?
Bu odadaki hasta kliniğe transfer oldu. Oda temizlenecek.
İyi de nakil yapılmamış ki.
Aa. Selim Aktürk gitmedi mi? Gözümüzden kaçtı herhalde. Refakatçisi de gelmedi. Sakinleştiricisini yapalım. Sen de sedye iste, hastayı nakledelim.
Ha, hemen istiyorum.
Sakin olun Selim Bey, hiç acımayacak.
Ana. Anam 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 anam. Ne yaptı bu bana? Yanıyor. Oy. Abo. Anam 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 anam. İğne yaptı, ne iğnesi yaptı ki bu bana?
Oy anam. Oy anam, elim ayağım kesildi. Sevda acı acık koy azıcık. Cicim kuşu. Babayın.
Yok. Orhan açmıyor. İş üstünde herhalde.